Merhabalar. Evet, kaldığımız yerden örgümüze devam edelim. Şimdi hanımlar dediğim gibi tam bu robaya kadar geldikten, boyuna kadar geldikten sonra yerde kalmıştık. Şimdi buradan buraya kadar 23 sıra işledik. Şu 24. sıramız. Şu geri çektiğimiz şu sıra 24. sıramız. Şimdi şurası 18 ilmekti hatırladığınız kadarıyla. Bu 18 ilmeği ikiye bölüyoruz, 9. Şimdi 9 ilmeğini işleyeceğim. Bakın. 1 2 3 4 5 2 4 6 pardon 6 7 8 9. Yani lastiği gene lastik yaptık. Burada 9 ilmek kaldı. Bakalım 2 4 6 8 9 ilmek burada kaldı. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Şimdi boyun kısmında, yani üst kısımda orayı ayarlayacağız. Hani arkayı kesmiştik ya farklı şekilde. Burayı da bu şekilde kesiyoruz. Şimdi geri dönüyoruz. Geri döndük. Buralar açık kalıyor, sonra kapatacağız. Ters taraf burası. Burası açık kalacak, daha sonra kapatacağız. Geri çekiyoruz. Her V yaka yelekte yaptığım gibi şimdi şuradan yaka çıkacağız buraya. Şimdi şöyle arkasına, yeleğin arka kısmına dikmek için yaka çıkacağız. 4 ilmeği yaka yapıyoruz. Gene lastik şeklinde sırası nasıl geliyorsa düzü ters, tersi düz alacağız. Bu düz, ters alalım. 2 3 4. Sona hep düz alacağız hanımlar. Şu sonlarda kalan yeri hep düz alacağız. 4 ilmek 11 sıra lastik işliyoruz. Benim 11 sıram tam tutuyor ama sizinki kaç sıra şöyle göz kararı yeleğinize göre bakın. Ona göre burayı uzatıp ya da şey yapabilirsiniz. Şimdi devam edelim. 11 sıra işleyeceğiz. Bu şekilde 11 sıra işleyelim. Ters, düz. Şu sonu çift alıyoruz zaten, hep de düz alıyoruz. Şurada düz dursun diye. Zaten daha önceki videolarımda anlatmıştım. Burayı 11 sıra işleyelim. Ondan sonra keseceğiz burayı. Şekilde. Bakalım kaç olmuş? 2, 4, 5, 5 olmuş. 6, Yine akşam güneşi evimize vuruyor. Akşam güneşi güzele vurur. 2, 4, 6. <laughs> Aa, bu saatlerde çekince böyle oluyor. Ne yapalım anam? Hangi işe yetişeceğiz? Sipariş mi örelim? YouTube'a video mu çekelim? Canlı yayın mı yapalım? O kadar yoğun geçiyor ki günler. Ancak bu saatlerde böyle daha anlatmaya iştahlı diyeyim, hevesli diyeyim oluyoruz. Ancak böyle oluyor. Yoksa bu da olmayacak. Evet, görünüyor ama ya, değil mi? Evet evet görünüyor. Bak buradan bakıyorum, görünüyor. <laughs> Evet. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Şimdi bu 11. zaten. Bakın sayıyoruz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. Bu 11. 11. kesiyoruz gene. Her zaman kestiğimiz gibi. 2 de zincir çekelim. Şuradan keselim. Buradan keselim.